Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu hafta BIST yüzümüzle ilgili haftalık kapanış yorumumuzu yapmak istiyorum. Ee, kıymetli dostlar, geçen hafta çizdiğimiz destek, direnç ve Fibonacci bölgelerimize bakalım şöyle. Ee, bu aşağıda hemen hemen beş aydır aşağıda destek konumunda olan alt kanal direncimizi Perşembe günü test etti. Aşağısına kırdı. Ama Cuma günü geri tekrardan kanalın içine girdi. Muhtemelen burada bir ayı tuzağı oluşturdu. Birilerini döktüler, döküldüler. Kalanlarla devam edeceğiz. Değerli dostlar, zirveden döndükten sonra dikkatinizi çekerim. Bunu Fibonacci ile ilgili eğitimlerimde anlatmıştım. Fibonacci, Fibonacci ile ilgili nasıl kullanılacağı, nerelerde genel olarak işte hangi aralıkların önemli olduğu, sihirli olduğunu söylemiştim. Değerli dostlar, zirveden döndükten sonra aşağıda sıfır altı yüz on sekize kadar e, bir geri çekilme yaşandı. Ve sıfır altı yüz on sekiz güçlü bir destek olarak çalıştı arkadaşlar. Yani ben bunu çok önemsiyorum. Ee, her videomda da anlatmaya çalışıyorum. sıfır üç yüz seksen iki, sıfır altı yüz on sekizi buraların e, sihirli e, birer sayı olduğunu, e, öyle kafadan uydurulmuş sayılar olmadığını bilin diye anlatıyorum. Buradan dönmüş ve buradan tekrardan kanalımızın içerisine girerek iki bin beş yüz otuz üç seviyelerinde e, endeksimize e, haftamızı kapattık. Burada önemli olan bir diğer hususta şunu belirtmek istiyorum. yirmi altı Mayıs'ta e, E M A beş, E M A yirmi yukarı yönlü kesmişti. Burada e, hisse senetlerinde de bunu her zaman söylüyorum. Majör hareketlerin olması muhtemel, muhtemelen muhtemeldir. E, endeksi de e, buradan iki bin dört yüz yirmilerden iki bin altı yüz doksanlara kadar böyle majör bir hareket gördük. Tabi geri çekilmede Fibonacci sıfır altı yüz on sekize kadar bir geri çekilme yaşadık. Hala E M A beş, E M A yirminin üzerinde. Her zaman e, benim stop olmam için e, öncelikle bakacağım nokta E M A beşin E M A yirminin altına sarkmasıdır. Hala sarkmamışız. Hala yukarıdayız. E, açıkçası ben e, Yönün hala pozitif olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada tekrar kanala girmişiz. Yani muhtemelen siyasi, işte jeopolitik bir kriz olmaz ise kıymetli arkadaşlar. Yani e, biliyorsunuz bir yandan Yunanistan'la ilgili Ege adalarında e, biraz pürüzler yaşıyoruz. Türkiye'nin haklı gerekçeleri var tabii ki oralarda. E, muhtemelen onlar aşılacaktır. <coughs> Norveç ve İsveç'in NATO'ya girme süreçleri var. Bunlar takip edilmeli bu, edilmeli bu süreçte. Ee, öte yandan bu hafta hafta içi çarşamba günü e, Veliaht Prens e, Suudi Arabistan'ın Veliaht, Veliaht Prensi e, Selman gelecek. E, pozitif etki olabilecek haberlerden birisi budur. E, çünkü Cumhurbaşkanı da Cuma namazı çıkışında söylemişti. İlişkilerimizi üst düzeye taşımak istiyoruz diyor. Muhtemelen e, pozitif bir haber e, çıkabilir çarşamba günü. Aynı zamanda e, Norveç ve İsveç'in NATO üyeliği ile ilgili Türkiye'nin duruşundan kaynaklı Avrupa'da da bir yumuşama olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar Türkiye'ye karşı. E, çünkü neticede Türkiye'nin haklı gerekçeleri var. E, tezleri, haklı tezleri var. O konuda da Türkiye'nin e, yani gönlünü almak için bazı yumuşamalar olabilir. E, bunları takip edin. Yunanistan'ı takip edin. Ege adalarını. E, aynı zamanda endeksimizi biraz aşağıya çeken diğer nedenlerden biri de Fed'in faiz arttırım baskısı biraz oldu. Ee, Avrupa'nın e, işte yurt dışının özellikle e, bunu fiyatlamış veya fiyatlamaya çalışması diyelim. E, negatif yönlü hareketleri bizde biraz aşağı çekti. Ama biz Cuma günü çok güzel bir kapanış yaptık. E, kanalın içindeyiz. E, ben muhtemelen bu e, bayram öncesi yani şu iki bin beş yüz altmış seviyelerini önemli görüyorum. Yani buraların üstünde olursak bayram öncesi, bayramdan sonra artık iki bin altı yüz iki bin beş yüz aralarında iki bin yedi yüzlere kadar böyle bir hareket olur diye düşünüyorum. İnşallah siyasal, e, jeopolitik olumsuz haberler olmaz. Önceliğimiz devletimizin bekası tabii ki. Bunu her zaman söylüyorum. Devletimizin alacağı her kararı destekliyoruz, saygı duyuyoruz. E, jeopolitik anlamda Türkiye'nin hak ve menfaatlerinin her zaman bir Türk genci olarak, Türk evladı olarak da yanındayız arkadaşlar. E, endeksle ilgili e, haftayı umutlu kapattık. E, umarım önümüzdeki hafta özellikle çarşamba gününe kadar, çarşamba günü daha hareketli bir gün olacak diye düşünüyorum. E, iki bin beş yüz üzerinde, iki bin beş yüz altmışların üstüne böyle çıktığımız, daha da rahatladığımız seviyeleri görürüz umarım. Değerli arkadaşlar, endeksle ilgili yorumumuz bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum.